Emre önceden tarlasının tamamını nasıl kontrol edeceğini düşünen bir çiftçiydi. Bugün Orbit'ten tarlasının gelişimini incelerken bir bölgede problem olduğunu fark ediyor. Bitkilerin sağlığını, iyi gelişen veya gelişmeyen alanları gösteren haritaları detaylıca inceliyor. Bölgenin gelişimini takip etmek ve notlar alabilmek için haritaya bir bayrak ekliyor. Emre tüm tarlayı gezmek yerine yalnızca problemli alana odaklanabilir. Şimdi Emre bayrak eklediği alanda. Mısırlardaki sararmayı görüyor, vakit kaybetmeden uygulamadan çektiği fotoğrafları kaydediyor ve doktor ziraat mühendislerine gönderiyor. Doktorun tavsiyelerini uyguladıktan sonra da bölgedeki gelişimi Orbit'ten her gün takip ediyor. Birkaç gün sonra tarladaki iyileşmeyi haritalardan görüyor ve sezon sonunda yaşayacağı sürpriz verim kayıplarının önüne geçmenin gururunu yaşıyor. Hastalık, zararlı yabani ot, besin eksikliği, su basması ya da sulama borusu tıkanıklığı gibi bitkilerinizin gelişimini engelleyen durumları siz de Orbit'le erkenden fark edebilir, beklenmedik kayıpların önüne geçebilirsiniz. Uydu takibini tarla ya da bahçenizdeki tüm ürünler için kullanabilirsiniz. Orbit'i Google Play ve Apple Store'dan indirebilirsiniz.